Merhaba sevgili terazi burçları, yükseleni ve ay burcu terazi olan arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz canlarım. Nasılsınız bakalım? Hayırlı Ramazanlarınız olsun inşallah. Rabbim her şeyin hayırlısını, güzelini ve en iyisi neyse onu nasip etsin diyelim. Bugün terazi ve yükselen terazi burçları için Nisan yorumu yapacağız. Nisan ayı bakalım terazi burçlarını nasıl enerjiler bekliyor diyeceğiz arkadaşlar. Öncelikle tabii ki enerji kartlarıyla bakacağım. Sonra tarot kahve yorumumuza geçeceğim. Haydi bakalım terazi ve yükselen terazileri bakalım Nisan ayında nasıl enerji karşılayacak. Bu arada Koç burcunda 25 Mart'tan itibaren bir ay tutulması var. Terazilere çok iyi geleceğini öncelikle söyleyebilirim arkadaşlar. Olağanüstü değişimler bekliyor bizi. Benim de yükselen burcum terazi. Onun için hazırlıklı olalım diyorum. Güzel enerjiler çağıralım, güzellikler gelsin hayatınıza. Atik hareketli dönemdir Nisan ayı herkes için. Teraziler için de keza öyle. Umarım güzel değişimler, güzel hareketlenmeler olur hayatınızda. Evet, bu arada arkadaşlar benim iki kanalım var. Bilmeyenler için söylüyorum. Nur Tarot 2 ve Nur ile Kahve Saati. Nur Tarot 2'den her cumartesi 22.00 canlı yayın soru cevaplar yapıyoruz. Bilginiz olsun, herkes davetlidir. Bu arada kanalıma teşekkür butonu kullanarak destekte bulunan herkese çok teşekkür ederim. Rabbim şansınızı, bereketinizi daha çok artırsın inşallah canlarım. Onun dışında kanalıma nacizane abone olarak izlerseniz, videolarımı izledikten sonra bir beğeni, bir yorum atarsanız beni daha fazla kişiye ulaştırmış olursunuz. Hem alma verme dengemizi korumuş oluruz canlarım. Şimdi bakalım terazilere. Jüpiter'i çok güzel. Mutluluk, bolluk, bereket, iyimser düşünceler, zenginlik, fırsatlar, yeni başlangıçlar ve inançlar. Dikkatinizi çekerim, yine yeni başlangıçlar dedi. Yani hayatınızda net kararlar, mutluluk dolu bir enerjinin gelişi, bolluk ve bereket, maddi kazanç, maddi anlamda rahatlama, iyimser düşünceler yani iyi enerjilerin gelişi, büyük fırsatlar ve yeni başlangıçlardan bahsetti kartlar. Çok güzel, inşallah hayırlısıyla. İkinci destemizde yine aynı şekilde yeni başlangıçlar, sonlanma ve koruyuculuk. Yani hayatınızda bitiş ve başlangıçlar olur. Hayatınızda gelecek olan yeni başlangıçlar sonlanmış olan her şeyi size unutturacağını gösterdi. Çiçekler ve armağanlar.
Buradaki enerjide iyileşeceğin bir enerjiyi temsil ediyor çiçekler. Aşk hayatında değişikler, uyumlanma enerjisini gösterdi. Sana sunulan armağanları diyor nezaketle karşıla ve kucakla diyor. Çok güzel bir enerjiden bahsetti. Çölün ruhu ne diyor? Arzu ettiğine kavuşamamaktan gelen üzüntü, özlem ve hasret. Leyla'ya kavuşmak isterken özüne rastlamak, Mevla'ya varmak. Çölün ruhu sana tekamülü öğretiyor. Burada ilişkilerinizde sıkıntı ve ayrılık yaşamış olan kişiler sanki doğru yolu bulacağınız bir dönemden bahsediyor. Güzel enerjileriniz bol olsun sevgili teraziler. Çok güzel enerjiler var benden söylemesi. Şimdi kahvemizi kenara ayırıp kartlarımızı seçmeye başlıyorum. Sevgili terazi ve yükselen teraziler, Nisan ayı yorumumuza bakalım. Nisan ayı terazileri neler bekliyor diyelim. Bu arada arkadaşlar bu bir genel açılımda gördüğüm her şeyin her versiyonunu anlatacağım. Siz üzerinize uyanı alın. Bireysel bakım için 0531 278 07 29 numaralı WhatsApp hattından asistanım Derya Hanım'a ulaşabilirsiniz. Bakımlarımızı WhatsApp görüntülü yapıyorum arkadaşlar. Lütfen tercih eden kişiler yazsın. WhatsApp numaramız bir tanedir. Bilginiz olsun. İsmimizi kullanan kişiler var. Dikkat edin. Bir tane WhatsApp numaramız var. Başka yok. Wow. Teraziyi gördün mü? Enerjiyi. Şimdi bu karttan da birkaç tane çekmek istiyorum. Hemen yorumuma geçeceğim. Kadersel değişimi gördün mü terazide? Kader çarkını çıkardı. Kadersel değişimler var. Açık çabadan bahsetti. Buna değersin dedi. Bir tane daha çekeceğim. Şimdi başlayalım. Şimdi ayın ilk günlerinden itibaren kader çarkı, kadersel bir değişim olacağını gösteriyor. Kadersel değişimin peşine gelen kart yeniliklerden haber verdi. Hayatınıza gelecek olan yenilikler, kalbine karşı dürüst ol enerjisi verdi. Şimdi burada ayrılık aşamasında olan, haksızlığa uğrayan teraziler veya evliliklerinde ve beraberliklerinde sıkıntı yaşayan terazi ve yükselen teraziler. Buradaki enerjide sanki senin inat uğruna yaptığın bir şeylerden bahsediyor ve bu inattan ikilemde kaldığını gösteriyor. Kimseyi dinlememen gerektiğini ve kalbine karşı dürüst olman gerektiğini gösteriyor. Yani inat uğruna hiçbir şey yapmamanı öneriyor kartlar. Ama ayın ilk günlerinden itibaren hayatınıza girecek olan yenilikler ve değişimler var.
Açık çaba ve güçten bahsetti. Güç kartı enerji olarak güçleneceğin bir dönemin gelişini gösteriyor ve hayatında aslan ve yükselen aslan burcu birisi varsa, evli olduğun kişi olabilir, arkadaşın, eşin, dostun açık bir şekilde seninle barış için çaba göstereceğini gösteriyor. İkinci açıklaması, ayın 9'undan itibaren terazi ve yükselen terazilerin iş ve kariyerinde beklentilerini kesinlikle alacaklarını gösteriyor. Burada ne var? Değnek dörtlüsü ve buna değersin dedi. Ateşlerle haşır neşir yüzleşmelerden bahsediyor. Eski ilişkilerinizden geri dönüşler olacağını gösteriyor. Koç, aslan, yay veya yükselen burcu koç, aslan, yaydan bahsediyorum. Bir de burada hava grupları da var. Özellikle ikizler ve yükselen ikizler burcundan yenilikler ve dönüşler var. Çok güzel hamleler var. Ayın 4'ü Nisan'dan itibaren hayatınızda ve ilişkinizde kopukluklar ve beklemediğiniz bir sürpriz gelişmelerden bahsediyor. Ve diyor ki yaptığın, verdiğin emeğin karşılığını alacağını zamanıdır diyor. Yani ilahi adalet zamanı enerjisini gösterdi. Yine savaş arabasından bahsediyor, yeniliklerden bahsediyor. Hayatınızda su grubu, yengeç, balık, akrep ve yükselen yengeç, balık, akreplerle dönüşler var, dönüşümler var, geri dönüşler. Şimdi bu bir diğer taraftan duygusal hayatınızdaki net değişimi gösteriyor bak burada. Duygusal hayatınızdaki net değişimin üzerine çıkan aşktan yana gelen üzüntü, kaygı veya zorlandığınız, çıkmazda olduğunuz konular varsa eğer umut ve mutlulukla kapatılacağını gösteriyor. Yani gerçekten olağanüstü bir enerji geliyor size sevgili teraziler. Burada baktığım kartlarda gösterdiği aşk hayatında çok haksız, özellikle haksızlığı daha çok gösteriyor. Bunalımda kaldığını, psikolojik zorlukta kaldığını, kızgınlığını gösteriyor terazinin. Belki kendine kızgınsın, hoşgörülü davrandığın için veya iyimser olduğun için kendine de kızgın olabilirsin. Ama buradaki kızgınlığın üzerine genel olarak iş, aşk, evlilik, aile hiç fark etmez. Kimin hangi yönden sıkıntısı ve darlığı varsa kapatılacağını ve umut vaat ediyor, mutluluk vaat ediyor kart sana. Ayın 7'sine, 17'sine, 27'sine dikkat edin. Yedili vakitlere lütfen dikkat edelim arkadaşlar. Yedili vakitlerde hayatınızdaki İşte önemli bir şeyler varsa yol yapma, ortak bir iş yapma, imza atma, bunu ertelemenizde fayda var. Çünkü 7'li, ayın 7'si 27'si 17'sini biraz sıkıntılı gösterdi kartlar. Diğer taraftan sorumlulukların artışından bahsediyor. Ciddi şekilde sorumluluk alacaksınız. Özellikle işle alakalı ayın 10'undan sonraki sürede iş hayatınızdaki gelişmeler, ciddi şekilde sorumluluğun artacağı ve burada zaferden bahsetti. Kılıç ağası terazinin kartıdır ve kılıç ağası başarının ve zaferin kartıdır. İstediğine, amacına ulaşmanın kartıdır. Ciddi şekilde iş hayatında sorumlulukların alacağının kartıdır bunlar. Güzel mi? Güzel enerji. Şimdi bir kahvemize de bakalım teraziler için. Kahvenin içerisindeki ışıkları görüyorsunuz. Işıklar var ama kafa karışıklıkları da var. Terazi burada iki yere bölünmüş olarak gösteriyor. Bu düşünce olarak da bilir. Teraziler biraz kararsız kalan burçlardır, kararsızdır. Yani illa birinin okeyini ve desteğini isteyen burçtur düşünce olarak. Burada onun kararsızlığı da olabilir. Eğer hayatınızda üçlü ilişki varsa, üçüncü bir kişi varsa onunla ikilemde kaldığınızı gösteriyor. Buradaki enerjide boşanma aşamasında olan terazi ve yükselen teraziler barışı gösteriyor. Sen sanki burada bir tartışma ve bir kaos var. Bu tartışma özellikle isminde A harfi, E harfi olan isim ve soy isimde A harfi, E harfi, Y, V harfi olan terazi ve yükselen terazilerde sanki iki taraf, iki yol ayrı ortasında durduğunu gösteriyor. Ama boşanma enerjisini görmedim. Barışabilirsiniz. Çekiyor seni karşı tarafta. Özellikle su grupları, yengeç, balık, akrep, yükselen yengeç, balık, akrebi daha ağırlıklı gösterdi arkadaşlar. Yani yıkım ve boşanma enerjisini çok fazla göstermiyor terazilerde bu Nisan ayında. Çoğunlukla barıştan yana olacağını ve bir frekans değişikliği, sanki enerjilerin değişeceğinden bahsediyor kahve. Kahvenin içerisinde çok ciddi kaygılar var ve kocaman bir de bir göz var. Üzerinizdeki nazar ifade edebilir veya göğsüne oturmuş bir sıkıntıdan bahsediyor. Bu ayın 12'sinden sonra yavaş yavaş rahatlamalar var. İsminde T harfi, D harfi, T, D harfi isim soy isimde, J harfi, İ harfi, bir de baş harfi A olan büyük A'yı çıkarmış. Yani ismin baş harfi A olan ilk harfi veya soy ismin ilk harfi A olan kişilerden bahsediyoruz. Onlar için geçerlidir. Bu içindeki rahatsız eden enerjinin uzaklaşacağını gösteriyor. Ailelerde, evliliklerde, evlilik içerisinde olan kişi teraziler. İsminde M harfi, Ç, C harfi. Diğer taraftan D harfi de var. Bu ayın 8'i, 4'ü ile 8'i arasındaki sürede bir karşılıklı konuşma olacağını gösteriyor kahvenin içerisinde. Bak harfleri söyledim size. Bir karşılıklı konuşmanın sonucu seni tereddütte bırakan, seni rahatsız eden, huzursuz eden bu konunun son bulacağını gösteriyor. Yine söylüyorum, ayrılık konuşması değil. Beklediğiniz mesafe olarak uzakta olan sevdiğiniz kişi olabilir veya evli olduğunuz kişiyle yüz yüze konuşmalar var ve tatlıya bağlanacağını gösterdi. Biraz karmaşık durumlardan bahsediyor. Karışıklık var. Karışıklığın sebebiyeti senin bilinçaltındaki sorumlulukların, bilinçaltındaki yorgunluğunu gösteriyor. Terazi yorgun, terazi yalnız, kimse beni anlamıyor veya bir bunalım geçirmiş enerjisini gösteriyor. Ama Allah'ın izniyle bu ayın 12'sinden sonra hayatınıza girecek olan çok güzel yeniliklerden bahsediyor kart. Yay, yükselen yay burçlarıyla yenilikler var. Sevgili teraziler. Burada kartın bana gösterdiği topraklarla, boğa, başak, oğlak, yükselen boğa, başak, oğlaklarla aranızda sıkıntılar yaşanabilir. Bir volkan patlaması var ama kirli bir patlama. Sanki duyduğun bir şey, kulağına gelen bir şey veya hissettiğin bir şey aranızdaki topraklarla aranızdaki kavga ve tartışmayı alevlendireceğini gösteriyor. Sevgili teraziler. Diğer tarafta ne var? Sıkışıp kaldığın karanlıktan kurtulacağını gösteriyor. Bir darlanmışım. Belki maddi darlıktan da bahsediyor olabilir. Maddiyat olarak sıkıntıları olduğunu ve belki borcunuz olduğunu da gösteriyor. Onun için bir sıkışıp kaldığınızı gösteriyor. Bu ayın 17'sinden sonra, Nisan'ın yani 17'sinden sonra maddi durumlarının bir enerji değişimi, maddiyatla alakalı eğer beklediğiniz bir para varsa, eğer bir kavga, bir tartışma varsa, miras davası gibi <clears throat> veya tazminat varsa bu toplu parayı alacağınızı gösteriyor. 17'sinden sonra çok bereketli bir dönemdir. 17'sine kadar finansal konularınızı erteleyebilirsiniz. 17'sinden sonra para ile alakalı şans ve bereket kapınızın açılacağından bahsediyor kahve. Evet, şimdi tabağımıza bakalım. Bakalım tabak neler diyecek.
Burada hakkınızda çok dedikodu yapan kişiler var. Yani çevrenizdeki arkadaşlarınız veya işte bir haksızlığa uğradığınızı gösteriyor. Oradan yana bir kalp kırıklığı söz konusudur. Kırılmış olduğunuzu gösteriyor. Yani güvendiğiniz kişilerin kuyu kazması gibi bir şeyden bahsediyor. Diğer tarafa çevirdiğimde neler var? Ortak işlerde sanki ailenin bir araya toplanması veya bir toplantı söz konusu. Toplantıda kazançlı çıkacak kişi, alacağınız duyuru, aldığınız haber sizi mutlu edecek. Burada bir yükseliş veya bir iş değişimi yaşayabilirsiniz sevgili teraziler. İkinci bir taraftan bir evlilik veya bir isteme söz konusu burada. Bir arada oturup konuşmalardan bahsediyor. Konuşmaların başında bir kalp çıkarmış. Dediğim gibi bu bir evlilik konuşması, bir nişan veya bir isteme faslı, böyle bir enerjiden bahsediyor. Yenilikler güzel mi? Evet, bak yenilikler var ama bitişler de var, başlangıçlar da var ama senin hayrına olan bitiş ve başlangıçtan bahsediyor kahvede aynı şekilde. Ve burada kocaman bir kısmetin var, boğa var. Boğanın üstünde ve etrafında kimse yok. Tamamen bak isminde M, isim soy isimde M harfi, L harfi, Lüleburgaz'ın L'si, İ harfi, bu tarafta Y harfi de var. B, B, D harfi olan isim soy isimde terazi ve yükselen terazilerin bir enerji değişimi, maddi kazancı ve boğa yeni bir kısmetin gelişinden bahsetti kahve. Hayırlara vesile olsun inşallah arkadaşlar. Sevgili teraziler, sizi çok seviyorum. Bir de bir sağlık için bir 2-3 kart çekeceğim size. Bakalım sağlıkta neler var terazilerde. Evet. Sağlıkla ilgili dikkat etmenizde fayda var. Çünkü kahvenin içinde bir şey gördüm. Onun için buna tekrar kart açtım. Ayın 10'u ile 3'üne dikkat etmemiz lazım. 3'ü ile 10'u arasındaki olan sürede bir sağlık problemi veya ufak tefek bir ameliyat geçirebilirsiniz. Ama kesinlikle olumludur. Yani ciddi bir şey olduğunu göstermiyor. Belki de bu estetik de olabilir. Bunu gösterdi. Ama güzel enerjilerin gelişine kucak açmanda fayda var. Şimdi bir de teraziler, sevgili teraziler, lütfen enerji olarak motivasyonunuzu düşürmeyin.
Çok düşündüğünü gösteriyor. Özellikle ihanet yemiş olan teraziler var. İhanete uğramış olan teraziler, yalan içerisinde, yalan kandırılmış olan diyelim terazilerde kesinlikle ve kesinlikle bitişler var. Kendisinin bitireceğini gösteriyor. Hayatında bu zarar veren kişi, motivasyon olarak seni aşağı çeken kişiden kendin uzaklaşacaksın ve barıştan bahsediyor. Bak görüyor musun? Yeni gelen enerjiler, kupası, hayatına girecek yeni kişilerden, yeni aşklara açık olun enerjisini verdi burada kesinlikle. Hayırlısı olsun. Zamanlama olarak ayın 9'undan sonraki süre rahatlama, ilişkide ve aşkta rahatlamayı gösterdi. Evet, sizi çok seviyorum sevgili teraziler. Hakkınızda her şeyin hayırlısı olsun inşallah. Güzel düşünelim, güzel enerjiler bizi bulsun sevgili teraziler. Ve tabii ki sizi seviyorum. Hoşça kalın. Yorumlarınızı bekliyorum canlarım.